Herkese merhaba arkadaşlar. Yeniden hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni bu videoyla görüp tanıyacak olanlar için ben Naz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifli bir hafta sonu geçiriyorsunuzdur. Güzel bir pazar gününe başlangıç yapmışsınızdır umuyorum ki. Ben bir haftalık aranın ardından yeniden sizlerleyim, karşınızdayım. Ee, bu sefer böyle minik bir öneri videosuyla gelmek istedim açıkçası. yedi tane kitap seçtim sizler için. Aslında ben bu öneriyi şundan ilham aldım. Yani Instagram'da ben bir iki ay falan önce yaklaşık bir Reels paylaşmıştım. O Reels'ta da son zamanlarda okuduğum en ilginç üç tane kitabı paylaşmıştım. Dedim ki biraz daha işte kadromu genişletip niye bir YouTube videosu çekmeyeyim. Böyle düşündüm. Kendim için okuma deneyimi olarak ilginç diyebileceğim kitapları seçtim. Açıkçası gerek anlatım tekniğiyle olsun, gerek kurgulanışıyla olsun, yazarın diliyle olsun, kalemiyle olsun. Son zamanlarda okuduğum, okumaktan da keyif aldığım, bana ilginç ve farklı gelecek gelen e, kitapları önermek istedim. yedi tane kitap seçtim dediğim gibi bunların arasından. Önce o Reels'ta paylaştığım kitapları göstermek istiyorum. Aslında buraya o Reels'ı Shorts videosu olarak atacaktım ama e, Shorts videolarını herkes göremeyebiliyor. Hem e, biraz daha içeriği genişletip bir şöyle mini de bir video çekmek istedim açıkçası kanalım için. O halde hemen kitaplarımı göstermeye başlayayım. İlk kitabım Mine Söğüt'ten geliyor. Mine Söğüt'le benim tanışma kitabım. Kendisi iki bin yirmi iki favorilerim videosunda da bahsetmiş olmam gerekiyor bu kitaptan. Onu da böyle sağ üstte linklerim, eğer izlemek isterseniz yaklaşık bir saatlik bir video. Hatta geçkinde diyebilirim. Orada da bahsetmiştim bu kitaptan. Beş Sevim Apartmanı. Kasım'da ya da Aralık'ta okumuş olmam gerekiyor kendisini ve Mine Söğüt'le tanışma kitabım. İlk romanında Beş Sevim Apartmanı. Şöyle ki gerçekten hayatımda okuduğum en ilginç kitaplardan bir tanesiydi. E, Mine Söğüt'ün kalemiyle de tanıştığım için çok mutluyum açıkçası. Şöyle diyeyim, e, herkesin sevebileceği bir kalem değil Mine Söğüt. Yani bu kitap da herkesin sevebileceği bir kitap değil açıkçası. Böyle kapağı zaten o kadar güzel ki ve gerçekten e, kurguyu o kadar yansıtıyor ki rüya tabirli cin peri yalanları diye de şöyle küçük bir notu var. E, gerçekten cin perileri anlatıyor arkadaşlar burada. E, Doktor Samimi var ve beş tane akıl hastasını aynı apartmandaki beş tane daireye koyuyor ve tek tek onlarla ilgilenmeye başlıyor ve Doktor Samimi'nin yazdığı günlükten buradaki beş akıl hastasının hayatlarına bir bakış atıyoruz aslında. Böylece aslında Doktor Samimi'yi de tanıyoruz. Bu beş kişinin aslında her birinin hayatla olan E, kırgınlıkları, işte çocukluk travmaları, yaraları, e, bunları okuyoruz aslında küçüklükten gelip büyük, büyüdüğü sürece kadar o çocukluk travmalarının nasıl psikolojik etki bıraktığını bireyler üzerinde görüyoruz. Aslında hepsi acı çekerken o e, cinlere, perilere karışmış insanlar, öyle tabir ediyorlar kendilerini. Yani okumanız gerekiyor, çok güzel. Zaten böyle bölüm bölüm kısacık da e, bir kitap. Bölüm bölüm olduğu için de okuması çok keyifli. Sonu itibariyle beni şaşırtmıştı aslında. Bir ters köşe yaptı yani yazar. E, çok severek okudum ben. Büyük de bir keyif aldım. Yazarın diğer kitaplarını da toplamaya çalışıyorum zaten. Elimde bir tane kitap, iki tane kitabı yok galiba. Onları da şöyle bir kampanyalarda falan yakalayabilirsem alacağım mutlaka. Ama dediğim gibi yani bu kitabı ya seversiniz ya sevmezsiniz. Böyle farklı bakış açılarını okumak istiyorsanız, farklı edebiyat, edebiyata şöyle farklı bir pencereden bakmak istiyorsanız mutlaka öneririm. Yani Mine Söğüt de aslında bilindik dertleri anlatmış içerisinde ama kendi bakış açısıyla, kendi penceresinden anlattığı için bana çok güzel bir okuma deneyimi yaşatmıştı yazar. O yüzden tavsiye ediyorum. Ve diğer bir kitabım da en son videomda da bahsetmiştim kendisinden. Ocak, yok Şubat ayında, yok Ocak'ta okudum, pardon Şubat'ta okumadım. Cem Akaş'tan yedi. Yani bu kitap kesinlikle bu içeriğe gir, girmeliydi diye <laughs> düşünüyorum. Son zamanlarda okuduğum en en ilginç kurgulardan bir tanesi. Yani gerek yazım tekniğiyle olsun gerek kurgusuyla olsun. Şöyle yazım tekniğine nasıl? E, aslında yazar bunu bir e, film senaryosu olarak yazmış. O videoda da bahsetmiştim. Ocak-Şubat ayı raporun videosunda, onu da sağ üstte linklerim eğer izlemek isterseniz. Film senaryosu olarak yazmış ama film işi olmayınca bir kitaplaştırma e, yolculuğuna girişmiş aslında. E, o yüzden böyle bölüm bölüm zaten çok kolay bitebilecek kitaplardan bir tanesi. Yaklaşık yani aslında elinize alsanız böyle bir günde, bir buçuk günde falan bitirebilirsiniz. Yani en fazla üç sayfalık bölümler falan var, üç dört sayfalık. E, bir film senaryosu da olduğu için açıkçası e, böyle resmen filmi izliyorsunuz okurken. Böyle gözünüzün önünden geçiyor sahneler. Atlaya atlaya izlediğiniz için çok dinamik de bir yapısı var aslında kitabın. Sizi sürekli ayakta tutuyor. Hem bu yüzden farklıydı hem de kurgusu çok çok farklı bir kitap. Yani ben sonunda kapağını kapatırken ne okudum ya dedim. Hani sevdim mi sevmedim mi bunu zaten asla karar veremezdim. Ama ne okuduğumu da anlayamadım. Evet hani bir din var, bir peygamber var, <laughs> bir de iki tane karakter var. Hakan'la Yağmur olması gerekiyor. Doğru söyledim değil mi isimleri? Evet.
Ee, Hakan bir fizikçi, fizik asistanı, yirmi yedi yaşında bir sahafa giriyor aradığı kitabı bulabilmek için, Yağmur'la tanışıyor. Tabii bunlar e, aşk yaşamaya başlıyorlar. Yağmur da Kronk dini, e, Kronk dininin bir temsilcisi ve Hakan'ın o dinin temsil, e, ikinci peygamberi olduğuna inanıyor ve ona bunu söylüyor. Böylece yolculuğumuz başlıyor aslında. İşte din, o din içerisinde iktidar çatışmaları var. İşte e, şu anki peygamberle ikinci peygamber arasında işte destekçileri var falan. Hani bunları okuyoruz ama yazarın bakış açısıyla okumak gerçekten keyifliydi. E, fakat işte ne okuyorum ya olayına giriyoruz yani. Ben e, Kitap Dünyam'ın videosunu, Serkan Hoca'nın videosunu izledikten sonra biraz daha aydınlanmıştım açıkçası. Yine de güzel bir kurguydu yani yine de güzel bir deneyimdi benim için. Yani unutamayacağım bir serüven de öyle söyleyebilirim. Yazar e, yirmili yaşların başında yazmış bunu. Gerçekten keskin bir zeka örneği ve yazarın diğer kitaplarını da okumak istiyorum. Büyük ihtimal onlar da böyledir. Biraz daha hani aşina olurum hem diye düşünüyorum. Böyle farklı kitaplar okumak gerçekten e, keyifli oluyor benim için. Ben e, açık bir okurum yani birçok şeye. Olmaya da çalışıyorum hani biraz daha zenginleştirebilmek adına perspektifimi. O yüzden dediğim gibi böyle farklılık arayanlara, hani klasiğin dışına çıkmak isteyenlere, bu tür şeylere kapalı olmayan okurlara öneririm kesinlikle ama sert bir kitap, onu söyleyeyim. Hani cinsellik olarak gerçekten sert bir kitap. Artı on sekiz diyebileceğim <laughs> içeriklerden bir tanesi ama eğer çok okumayı sevmiyorsanız öyle şeyleri e, dibine kadar bulacaksınızdır. Yani biraz sertleşmiş bir haliyle. O yüzden pek de bir hani sevmeyenlere önermem. Hani tercih etmiyorsanız eğer. E, çünkü hassas <laughs> konular var içerisinde biraz ama yine de güzel. Yani o yüzden kitaplaştırmak isteyince mesela Cem Akaş bu konu itibariyle de basmak istememiş yayın evleri. Hani e, <laughs> hapis Silivri soğuktur falan <laughs> diye. <laughs> O zamanlar yoktur bu tabir ama hani e, güncele uyarlarsak böyle bir cevap alabilir yazar yani karşısında. Bu arada Cem Akaş çok naif bir beyefendi. Ben o videoda da bahsetmiştim. Röportajlarını falan da izlemiştim yine Serkan Hoca ile. Çok sevdim yani. Böyle çok sakin, naif. Hani ben öyle insanları gerçekten seviyorum. Sizi dinlendiriyor sohbetiyle. Ve çok da böyle farklı ve güzel bir bakış açısı var. O yüzden diğer kitaplarını da almayı istiyorum. Bakalım bana önerebileceğiniz kitapları varsa Y listemde. Bir de on dokuz diye bir kitabı var sanırım. Son çıkan da bir kitabı var Can Yayınları'ndan yine ama ona bakmadım. Bakalım. Şimdi o Reels'taki üçüncü kitabıma geliyorum arkadaşlar. O da yine size de önerdiğim kitaplardan bir tanesiydi zaten. Leziz Kadavralar isimli bu kitap. Bu kitap e, yazım tekniğiyle değil tamamen kurgusuyla çok farklıydı. Son zamanlarda okuduğum en farklı kurgulardan bir tanesiydi. Bir distopya örneği diyebiliriz aslında. E, gerçekleşmesini istemeyeceğimiz bir distopya ki zaten distopyaların <laughs> gerçekleşmesini istemeyiz ama e, bundan sonra bir tane daha göstereceğim bir kitap var. Onunla da çok bağlantı kurabilirsiniz aslında kitaplar arasında. Tahmin etmiş de olabilirsiniz belki de hangi kitabı göstereceğimi.
Şimdi bu kitap şöyle ki bir yamyamlık meselesi <laughs> diyebiliriz mi acaba? Tabii ki de bunun çok daha ötesinde bir konusu var. Arka planı çok daha dolu bir kitap. E şöyle bir virüs bulaşıyor hayvanlara ve hayvanlar artık insanlar tarafından tüketilemeyecek konuma geliyor. Yani et, hayvan eti tüketilemiyor artık. Hayvanlar ölmüş. Böylece e, biz hani insanız, işte et yememiz gerekiyor protein meselesinden. Hani nasıl bir çare bulabiliyor bu distopyada insanlar? E, dişileri, dişi diye tabir ettikleri aslında insanları, yani kadınları bir hani mezbahada e, yetiştiriyorlar besi hayvanı olarak. Yani dırım dırım. Zaten bu konu çok ilginç ve çok e, sert bir konu, hassas da bir konu aslında. Hani nasıl işlenebilir? Ya e, kötü olur <laughs> kitap, ya hani rezil olur ya vezir olur derler ya, öyle. Ama bu kitap gerçekten güzeldi. İşleniş açısından da anlatım biçimi olarak da. Okurken hani böyle midenizin çok sağlam olması gerekiyor diye bir tabir kullanmalı mıyım? Hassas kişiler için belki de evet, ama ben okurken iğrenmedim, onu söyleyeyim. Normalde izleyemem mesela, hani filmi çekilse izleyemem, onu, onu söyleyeyim. Çünkü çok kan görmeyi sevmiyorum. Ben gerçek hayatta da kan beni tutuyor birazcık, <laughs> böyle fenalaşıyorum yani. O yüzden filmini belki izleyemezdim ama kitap okurken öyle çok iğrenmedim. Onu söyleyeyim baştan. Hani öyle duyumlar var çünkü mideniz sağlamsa okuyun. Evet, çok iğrenç şeyler var içerisinde. Mideniz sağlamsa gerçekten okuyun. Ama böyle çok da ay işte okuyamayacağım, kapatayım, koyayım falan gibi bir şey yaşamadım ben. Ama ürperdim. Yani insanın tüylerini diken diken ediyor buradaki yaşananlar. İnsanların bakış açısı. Yani Marco diye bir karakterimiz var. Marcos, Marcos pardon. Marcos diye bir karakterimiz var. Onun üzerinden aslında o işte mezbalarda çalışıyor. Onun üzerinden oradaki kurulan sistem, sistemi, politikayı görebiliyoruz aslında. Bu besi dediğimiz kadınlara, dişilere yaklaşımını, işte onlar bildiğiniz yetiştiriliyor, işte oralarda yaşıyor, tek tek <laughs> kesiliyor ediyor, kasaplara yollanıyor etleri falan. Bildiğimiz yan, yamyamlık aslında konumuz. Çok feciydi. Okuyun, <laughs> okuyun yani. Sonu da birazcık beni hayal kırıklığına uğrattı. Yani karakter açısından, kitap açısından değil, onu söyleyeyim. Okuyun. Yani ne diyebilirim ki bu kitap için? Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Ee, çok farklıydı. Okumanızı öneriyorum. Şimdi e, o üç kitaptan sonra benim kendim eklediğim dört tane kitaba yine gelelim. Reels videosundan farklı yani. Bunu göstermek istiyorum. Anlatım biçimiyle gerçekten değişik kurgulardan bir tanesi olduğu için göstermeliyim diye düşündüm. Ayfer Tunç'tan Suzan Defter. Zaten birçok videomda bahsettim. O yüzden çok bahsetmeyeceğim. Nasıl farklı? Şöyle ki bu kitapta sağ e, sayfalardaki e, farklı bir anlatıcıya ait, sol sayfalardaki farklı bir anlatıcıya ait. O yüzden çok ilginçti. Ben ilk sayfa bunu bilmediğim için dumur oldum. Yani hani sayfayı çevirdim, devam edecek mi diye, etmedi. Bambaşka bir şeye geçti falan böyle.
Şaşırdım yani. Mesela şöyle göstereyim. İlk sayfa sekizinci sayfa. on altı Kasım Cuma, on altı Kasım Cuma. Burası erkek anlatıcımıza, burası da kadın anlatıcımıza ait günlük sayfaları bunlar aslında. Yani şurayı okumaya başladığınız zaman buraya geçmiyorsunuz. Direkt buradan devam ediyorsunuz. Şu ayracım düştü. Şu sağ sayfalar, sol sayfadan yine devam ediyorsunuz. Böyle atlaya atlaya okuyorsunuz yani. Ben önce erkeği okumuştum, bitirmiştim. Daha sonra kadına geçmiştim. Bir sıkıntı çekmedim. Zaten çok kısa bir kitap. Ee, hızlı hızlı okunuyor. Çok da güzel, çok da güzel alıntılar ve cümleler vardı içerisinde. Zaten Ayfer Tunç, ne diyebilirim ki? Ee, çok seviyorum kalemini. Bunu senkronize bir şekilde okuyanlar da var. İşte önce erkeği okuyayım, daha sonra kadına geçeyim, aynı günü bitireyim gibilerinden. Yani onu o deneyimlemedim. Tavsiye eder miyim bilmiyorum. Olabilir tabii ki de. Aradaki olayları kaçırmamak açısından belki de. Ama ben dediğim gibi önce erkeği okudum. Erkeğin düşüncelerini, işte kurgudaki e, rolünü anladım. Daha sonra kadına geçtim ve onların tanışmasını okuyoruz. Aslında kadınla erkek nasıl tanışıyorlar, işte nasıl ahbaplık ediyorlar. Onların konuşmaları, paylaşımları falan çok güzeldi. Çok güzel alıntılar vardı içerisinde. Kesinlikle okumanız gerekir. Bu bir öyküymüş. Taş, Kağıt, Makas adlı kitaptaki daha sonradan azat olmuş bir kitap olmuş. İyi ki de olmuş. Ayfer Tunç'a başlamak için de öneririm aslında. Yani bu teknik kafanızı karıştırmazsa eğer başlayabilirsiniz bence. Zaten iç, öyküden, yani öykü kitabındaki bir öyküymüş. O yüzden başlanabilir diye düşünüyorum, bilmiyorum. Genelde Aziz Bey ve Hadisesiyle <laughs> başlanıyor. Ama bilmiyorum, Suzan Defter'de öner, öneririm yani yazara başlamak için. Şimdi e, o leziz kadavralarla paralel e, gittiğini düşündüğüm bir kitap. Aslında kurgusal anlamda. Yine çok e, farklı bir kitaptı benim için. O yüzden önermek istedim kendisini. Saramago'dan Körlük. Zaten birçok okur okumuştur. Belki de okumuşsunuzdur bu kitabı ve Leziz Kadavralar arasındaki bağlantıyı eğer iki kitabı da okuduysanız kurabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü burada da bir virüs var. Ee, ama bu sefer bu virüs hayvanları değil, tamamen insanlara bulaşıyor ve kör ediyor insanları. Bir salgın, salgın boyutu. Ee, şehirdeki ilk kişinin kör olmasıyla itibaren e, o kişiyle temas eden herkesin tek tek kör olmasını okuyoruz burada ve tam bir distopya. Aynı şekilde Leziz Kadavralar gibi gerçekleşmesini asla ama asla istemeyeceğimiz bir distopya. Şimdi koronadan sonra insan <laughs> korkuyor. Daha diyor ki hani başımıza neler gelebilir, hangi tür virüsleri göreceğiz, daha nasıl salgınlar geçireceğiz falan diye insan endişeleniyor ama yani hani bu kitapların yanında tabii ki de korona solda sıfır kalır <laughs> arkadaşlar. Ee, Körlükte dediğim gibi tek bir kişiyle başlayan, sirayet eden, bütün bir şehire sirayet eden bir işte salgınla karşı karşıyayız. Tek bir kişi var, o da doktorun karısı. E, O salgından etkilenmiyor ve kör olmuyor. Kör olan insanlar tecrit ediliyor. Hükümet tarafından bir yere kapatılıyor. Tek tek gelmeye başlıyor insanlar ve oradaki insanların yaşadığı dram, insanın insana yaptığı artık hani gerçekten o kadar hani rezil bir hale, insanlık dışı bir hale düşüyor ki bu insanlar orada. Yani okurken gerçekten ürperiyorsunuz. Aynı Leziz Kadavralar gibi. O yüzden çok paralel gördüm ben bu kitapları. Çok benzeştirdim. Burada kadın, dediğim gibi doktorun kadını kör, doktorun karısı kör olmuyor ve o yaşananları görüyor ama kör taklidi yaparak o insanların yanında kalıyor. Yani eşinin yanında ve orada tanıştığı insanların yanında. Böylece oradaki insanları örgütlüyor. Aslında en kötü durumlarda bile nasıl umudun kaybolmadığını görüyoruz bu kitapta. Kolektif bilincin nasıl önemli olduğunu anlıyoruz. Ee, örgütlenme gerçekten çok önemli arkadaşlar insan hayatında. Doğru örgütlenme yani. E, çünkü bu kadın çevresindeki yanı, yanında kalan artık insanları alıyor ve aslında bir harekat başlatıyor, bir isyan başlatıyor yaşadıklarına karşı. Diyor ki biz bu durumdan kurtulabiliriz bir şekilde. Ve böylece kurgumuz devam ediyor. Kesinlikle okumanız gereken kitaplardan bir tanesi Körlük. Görmek de var bende ama onu henüz okumamıştım. Bakalım ya bundan sonra bir cesaret edemedim açıkçası. Biliyorsunuz Saramago e, pek böyle e, uzun cümleler yazmayı seven, noktalama <laughs> işaretlerini pek kullanmayı sevmeyen yazarlardan bir tanesi. Ama beni çok da zorlamadı okurken, bilmiyorum. E, sıradaki kitabım da yine Aralık ayında okuduğum, tam bir Ocak'ta bitirdiğim kitaplardan bir tanesi. Aralık'ın sonunda başlamıştım. İncecik bir kitap, dedim ki biter ama bitmedi. <laughs> Kerem Işık'tan Dünyanın Güçlü Tarafı arkadaşlar. Bunu zaten favorilerimde de bahsetmiştim. Ben üç dört günlük bir zaman diliminde okudum bu kitabı. Hem yoğundum o zamanlar hem de yani ince bir kitap ama böyle bir oturuşta bitirebileceğiniz kitaplardan bir tanesi değil, onu söyleyeyim. Evet, benim yazarla tanışma kitabımdı. Bilseydim bu kadar çok seveceğimi öykü kitaplarıyla <laughs> başlardım yazara. Daha sonra kitabı bitir, bitir, bitirir bitirmez anında kitap yurdundan öykülerini aldım arkadaşlar. Bir tek Iskalı Karnavalı bulamamıştım. Onu alamadım. Onun peşindeyim. Onu da alacağım. Çok güzeldi. Yani ayıla bayıla okudum. <laughs> Yani ne diyebilirim ki? Ben böyle edebi haz alabildiğim kitapları çok seviyorum. Çok fazla alıntı yapabildiğim, cümlenin altını çizebildiğim kitapları çok seviyorum. Bunda da şöyle postitlerimi göstereyim zaten. O kadar çok ki. Bir de içerisinde cümleleri de çizdim yani. Hani dolu dolu <laughs> geçirdim ben bu kitabı okurken. Bakın çizdim.
Ee, çok güzel. Yani şu kadar incecik bir kitap ama sizi alıp götürüyor. Kafanız sakinken birazcık okumanızı öneririm. Bence Kerem Işık'ın diğer öykü kitapları da öyledir. Kafanız doluyken asla yazara başlamayın bence. Çünkü e, hakkını veremeyebilirsiniz kitabın, öyle söyleyeyim. Burada beş tane karakterimiz var. Ve e, bu beş karakterin birbirleriyle nasıl buluştuklarını okuyoruz. E, bir kazı alanımız var İzmir Agora'da. Aylin de bir arkeolog, orada kazıyı yürütüyor. E, kazı alanı, kazılar devam ederken bir gün işte şehirde tuhaf olaylar görünmeye başlıyor ve halk e, bunu kazı kazılardan sorumlu tutuyor. Yani kazı alanının kapatılmasını istiyor. Aylin de tabii orada işte çalışmakta ve bu duruma itiraz ediyor. Yani diyor ki hani böyle bir şey olabilir mi? Ama kazdıkça, geçmişten bir şeyler çıkardıkça e, böylece Aylin'in de geçmişine gidiyoruz ve e, tuhaf, yani geçmişteki kaybettikleri insanlar birden gözükmeye başlıyor falan. Böyle tuhaf tuhaf esrarengiz olaylar meydana gelmeye başlıyor. Ve Aylin'in e, dört tane e, insan var. Aylin'e çekiliyor yani. İşte Yunus, Atılgan, Şehsuvar ve Anıl'dı yanlış hatırlamıyorsam. Bu dört kişi birden kendisini kazı alanında buluyor. Yunus orada e, fotoğrafçı aslında, orada bir yazı dizisi hazırlamak için görevlendiriliyor ve böylece Aylin'le karşılaşıyorlar. İşte e, Şehsuvar, Atılgan da e, yine Aylin'le ortak noktası var. Bunların bir şekilde, Anıl'ın da bir şekilde hepsi Aylin'le orada tekrardan birleşiyor. Ve böylece hepsinin geçmişine gidiyoruz. E, ve geçmiş aslında hani hiçbir şekilde peşimizi bırakmıyor mu? Sürekli peşimizde takılan bir kuyruk mu? Bellek bize oyunlar mı oynuyor? Bu tür soruların cevabını e, arıyoruz yani bu kitapta. Daha doğrusu bu tür soruları soruyoruz okudukça. Çok güzeldi. Yani her karakter bir filozof. Öyle cümleler var ki içerisinde gerçekten sizi alıp götürür. Büyük bir edebi doyum bekliyor sizi arkadaşlar bu kitapta, öyle söyleyeyim. O yüzden kafanız sakinken okumanızı öneririm ama çok güzeldi. Zaten ben konusu itibariyle böyle arkeoloji konuları çok severim. O yüzden hemen bu kitabı almak istemiştim ama e, bu farklı bir kurgu. Yani arkeoloji üzerinden ilerleyen bir kurgu değil. Daha çok böyle hayatı sorgulama, anlamlandırma, geçmişle gelecek ve şimdi arasındaki köprüleri kurma, bağları kurma kitabı. O yüzden e, severek okudum ben dediğim gibi. Kesinlikle öneriyorum. İçerisinde çok güzel cümleler var ya. Çok güzel yani. Hepsinin altını çizmek isteyeceksiniz. Son kitabım da tırım tırım çok yeni bitirdim ve çok baba kitaplardan bir tanesi ama e, bu videoya koymak istedim. Yani son zamanlarda okuduğum en farklı kitaplardan bir tanesiydi kendisi. Tırım tırım Tutunamayanlar. Zaten son videomda da bahsetmiştim kendisinden. E, bu videoya koymazsam gerçekten içim rahat etmeyecekti arkadaşlar.
Çok farklı bir deneyimdi benim için. Çok zor bir süreçti ama e, doyumsuz da bir deneyim, deneyim oldu. Çok farklı bir kitaptı. Yani gerek anlatım biçimi olsun, gerek yazarın kalemi olsun, gerek kurgu olsun. E, yani zaten Oğuz Atay ne diyebilirim ki? Ben Korkuyu Beklerken de başladım Oğuz Atay'ın öykülerinde biraz kalemine aşina oldum. Fakat asla hani yetmiyor onu okumak, hani tutunamayanlar için. Çok çok katmanlı bir kitap Tutunamayanlar. Ee, Birçok şeyi yazarın aklından o kadar çok şey geçmiş ki aynı anda size bu kitapta vermeye çalışmış aslında. Birazcık deneyimli bir okur olmanız gerekiyor. Öyle söyleyebilirim. Çünkü içerisinde çok fazla atıf da varmış. Başka kitaplara, başka karakterlere Oğuz Atay'ın esinlendiği. Bunları anlayabilmek için birazcık deneyimli bir okur olmak gerekiyor. E, o yüzden belki bir on yıl sonra tekrardan okumak isteyeceğim kitaplardan bir tanesi olabilir. Böylece daha çok hakkını vereceğim ya da inceleme yazıları okumam gerekir. Hani makaleler olsun, ne bileyim Yıldız Ecevit'in bir kitabı varmış. Oğuz Atay'ın kitaplarını incelediği. Onu okumak olsun. Çünkü havada kalan birçok yer oldu benim için. Ben grup okuması diye okudum Şubat'ta. Yoksa o ay malum zor bir ay geçirdik. Okumazdım. Çünkü Oğuz Atay'ın kalemi çok karamsar. <laughs> Biliyorsunuz yarattığı karakterler de çok karamsar. Hepsi bir tutunamayan yani. O yüzden tercih etmeyebilirdim ama e, iyi ki de okumuşum. Grup okuması diye böyle bir sorumluluk hissederek de kendimi zorlayarak okudum. Yaklaşık on günlük bir serüvendi benim için ama çok güzel cümleler vardı içerisinde. E, yani çok güzel bir deneyimdi benim için ama çok farklı. Dediğim gibi şarkılar bölümünde çok zorlandım. <laughs> Onu söyleyeyim. İşte birinci şarkı bakın başlıyor buradan arkadaşlar. Bu bölümü dayanın. Bu bölümü geçtikten sonra yaklaşık iki yüz ellinci sayfadan sonra birazcık açılıyor ama sonra bir kısım daha var. Yine çok zorladı beni. yetmiş sayfalık yaklaşık. Hani diyorsunuz ki yazar niye böyle bir şey yapmış? Niye bunu tercih etmiş? Bize niye acı çektirmiş? <laughs> Ee, yine zorlu bir yerdi. Ondan sonra e, Selim'in günlüğü başlıyor. Selim'in günlüğü zaten çok güzeldi. Selim'i daha yakından tanımak adına. Şöyle kısaca kurgumuzdan bahsedeyim. Selim Işık. Ah Selim Işık. O ne Selim Işık. E, kendisi mühendis. Çok genç bir mühendis. E, yirmi beş yaşında. E, hayata tutunmaya çalışıp da tutunamayan e, ve intihar ediyor. İntiharından sonra Turgut Özben var, çok yakın arkadaşı. E, kabullenemiyor. Yani çok acı çekiyor Turgut. Diyor ki Selim bunu niye yaptı? Niye tercih etti? Ve böylece bir arayışa giriyor. Bir anlam arayışına. Yani intiharını anlamlandırmaya çalışıyor aslında. Ve Selim'in çevresindeki insanlarla tek tek görüşmeye başlıyor arkadaşlar. İşte Süleyman Kargı var, sevgilisiyle görüşüyor Günsel'i. Daha sonra Metin vardı sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Hepsiyle tek tek buluşuyor ve Selim'i bir daha onlardan dinliyor. İşte şarkılar bölümünde de Süleyman Kargı ile birlikteydi aslında. Orada şarkıların açıklaması da var. İşte Selim kendi hayatını şarkılardan anlatıyor. Çocukluğundan, doğumundan çocukluğuna büyümesine kadar. Selim'in işte E, hayatı çok böyle e, yani ruhu acı çeken bir ruh. Onu hissedebiliyorsunuz. E, bir şeyler arıyor hayata tutunabilmek için, büyüyebilmek için, devam edebilmek için ama bir türlü bulamıyor. E, onun o acısını, karamsarlığını hissedebiliyorsunuz. Hayattan beklentisi var ama gerçekleştiremeyişini anlayabiliyorsunuz. Selim Işık gerçekten benim unutamayacağım karakterlerden bir tanesiydi. Turgut da sevdiğim karakterlerden birisi oldu ama Selim tam bir kitap kurdu. Mesela Turgut da Selim'e özenerek kitaplık almış, kitaplar yerleştirmiş ama asla okumuyor. Hatta bunun üzerinden Turgut kendisini eleştiriyor. Hani bir sürü kitap almış ama okumamış. İşte günümüz aydınlığına birazcık atıfta bulunmuş Oğuz Atay. Yani çok fazla, çok katmanlı bir kitap ya. Çok böyle zevk alabileceğiniz kitaplardan bir tanesi olabilir. Ama yarım bırakmadan devam edebilmeniz şartıyla. Ee, yarım bırakılmasını anlayabiliyorum. Çünkü normal. Yani motivasyonum olmasaydı ben de yarım bırakabilirdim açıkçası. Zaten öyle bir tecrübem <laughs> vardı ama o zamanlar çok küçüktüm, lisedeydim. Devam ettiremezdim. E, o zamanlardan kalma bir kitap bu. Ben o zamanlar almıştım yaklaşık on sene önce. Ama dediğim gibi bir on sene sonra daha okumak isterim kendisini. Çünkü yine de pek hakkını <laughs> verebildiğimi düşünmüyorum. O içerisindeki atıfları, işte başka yazarlara, kitaplara olan göndermeleri pek anlayamamış, idrak edememiş olabilirim. O yüzden Oğuz Atay'ı şöyle bir tekrardan yıllar sonra bütün külliyatını okumak isterim. Şu anda Tehlikeli Oyunları okuyorum. O da biraz zorlu <laughs> başladı benim için. Bakalım, umarım Mart'ın sonunda onu bitirmiş olurum ki Mart ayı raporumda bahsederim size arkadaşlar. Şimdi videomun sonuna geldik. Yani güya yedi kitap anlattım ama yine yarım saatlik bir video çekmişim. Konuşmayı özlemişim sanırım bir haftalık aradan sonra. <laughs> Şöyle göstereyim yine ben kitapları. Aralarında okuduklarınız varsa eğer yoruma beklerim. Dediğim gibi böyle farklı bir şeyler arıyorsanız, farklı pencerelerden bakmak istiyorsanız edebiyata bu kitapları öneririm arkadaşlar sizlere ama Oğuz Atay'ın tutunamayanları şöyle ki e, direkt hemen bu kitapla başlamayın. Onu <laughs> söyleyeyim. Buradan bir uyarı vereyim. Korkuyu beklerken de başlayın ya da Ee, onunla ilgili başka okumalar yaparak başlayın. Öyle söyleyeyim. E, tutunamayanlar ikinci sırada öneriliyor külliyatında. O yüzden Korkuyu beklerken de başlamanız daha iyi olacaktır sizin için. Buradan da bir uyarı yapayım. Sonradan e, zaten benim önerimden direkt e, tutunamayanlara başlamazsınız ama öyle bir şey <laughs> yaparsanız üzülürüm, bana sitem ederseniz. Neyse, evet arkadaşlar, daha fazla çene çalmayayım. Böylece vaktinizi de almayayım. Çok teşekkür ederim eğer hala buradaysanız, benimleyseniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup yandaki zili açmayı lütfen unutmayın. Yorumlara da yazarsanız fikirlerinizi çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.